Ecdadın vatanı savunduğu tabyalar el birliğiyle harabe olmaktan kurtarıldı. Erzurum Valiliği tarihin izinde Ecdada Vefa projesi başlattı. Şehirdeki 23 tabya bakım ve onarımı yapılmak üzere ildeki kurum ve kuruluşların sorumluluğuna verildi. Bu kapsamda Aziziye 3 tabyası Erzurum Müftülüğü'ne emanet edildi. Emanete sahip çıkan müftülük personelleri tabyanın temizliğini yaptı. Erzurumlular tarihi eserlerine sahip çıkıyor. Bu kez Erzurum Müftülüğü personelleri kolları sıvadı, harekete geçti. Aziziye Tabyası 3'ün bakım onarım ve temizliği yapıldı. Erzurum'un tarihi tabyaları hem tarihe tanıklık etti hem de Erzurum'un savunmasında büyük rol oynadı. Yıllar içinde kullanılmayan tabyalar gitgide harabeye dönmeye başladı. Tabyaları tek tek dolaşan Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi bu önemli tarihi yapıların çürüyüp gitmesine razı olmadı. Kentte bir proje başlattı. Tarihin izinde Ecdada Vefa. Proje kapsamında şehirdeki 23 tabya kurum ve kuruluşların sorumluluğuna verildi. Aziziye 3 tabyası da Erzurum Müftülüğü'ne verildi. İl Müftülüğü de kendilerine emanet edilen tabyayı ihmal etmedi. Çevresinde detaylı bir temizlik yaparak ecdat yadigarı eserleri adına yakışır bir görüntüye kavuşturdu. Erzurum Müftüsü Rüstem Can da temizlik çalışmalarına bizzat katıldı.
Ecdadın bizlere miras bıraktığı bu ortamı temiz kılma, vefa borcu olarak bize düşeni yapma noktasında buradayız.